Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şeker hastalığı yani diyabet hakkında kapsamlı bir konuşma yapacağız. Diyabet, dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen kronik bir hastalıktır. Bu videoda diyabetin ne olduğunu, türlerini, belirtilerini, nedenlerini, tedavi yöntemlerini, nasıl yönetileceğini ve nasıl önleyebileceğimizi ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Diyabet nedir? Diyabet, vücudun kan şekerini düzenleme yeteneğini etkileyen bir hastalıktır. Pankreas adlı organ, insülin adı verilen bir hormon salgılar. İnsülin, kan şekerinin hücrelere taşınmasını sağlar. Diyabet, vücudun yeterince insülin üretemediği veya insülini etkin bir şekilde kullanamadığı durumlarda ortaya çıkar. Diyabetin etkileri, vücudun farklı sistemlerini ve organlarını da etkileyebilir. Diyabetin başlıca iki türü vardır. Tip 1 ve tip 2 diyabet. Şimdi bu iki türü daha ayrıntılı inceleyelim. Tip 1 diyabet genellikle çocukluk veya gençlik döneminde başlar. Bağışıklık sistemi pankreasın insülin üreten hücrelerine saldırır ve bu hücreleri yok eder. Sonuç olarak vücut yeterince insülin üretemez. Tip 1 diyabetli kişiler yaşamları boyunca insülin enjeksiyonlarına veya insülin pompalarına ihtiyaç duyarlar. Tip 2 diyabet ise daha yaygın bir diyabet türüdür ve genellikle yetişkinlerde görülür. Tip 2 diyabette vücut yeterince insülin üretse bile hücreler insüline direnç gösterir. Bu durum genellikle obezite, fiziksel aktivite eksikliği ve genetik faktörlerden kaynaklanır. Diyabetin belirtileri. Diyabetin belirtileri arasında aşırı susama, sık idrara çıkma, aşırı yorgunluk, bulanık görme, yavaş iyileşen yaralar ve açıklanamayan kilo kaybı bulunur. Bu belirtilerden birkaçını yaşıyorsanız mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. Diyabetin teşhisi. Diyabetin teşhisi genellikle kan testleriyle konulur. En yaygın testler arasında açlık kan şekeri testi, oral glukoz tolerans testi ve hemoglobin A1C testi bulunur. Bu testler kanınızdaki glikoz seviyelerini ölçer ve doktorunuzun diyabet tanısı koymasına yardımcı olur. Diyabetin uzun süreli komplikasyonları. Diyabet tedavi edilmezse ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Bu komplikasyonlar arasında kalp hastalığı, böbrek sorunları, görme kaybı, sinir hasarları ve ayak ülserleri bulunur. Bu nedenle diyabeti erken teşhis etmek ve etkili bir şekilde yönetmek çok önemlidir.
Diyabette tedavi. Diyabet tedavisinde sağlıklı yaşam tarzı değişiklikleri çok önemlidir. Dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve sağlıklı bir kilo kan şekerini kontrol altında tutmakta büyük rol oynar. Diyabetli bireyler için özel diyetler ve egzersiz programları oluşturulabilir. Ayrıca doktorunuzun önerdiği ilaçları düzenli olarak kullanmanız ve kan şekeri seviyelerinizi takip etmeniz gereklidir. Tip 1 diyabetli kişiler insülin enjeksiyonları kullanırken tip 2 diyabetli kişiler çeşitli oral ilaçlar veya insülin tedavisi alabilirler. Son yıllarda diyabet yönetiminde teknoloji önemli bir rol oynamaktadır. Kan şekeri ölçüm cihazları, sürekli glukoz monitörleri ve insülin pompaları diyabet yönetimini kolaylaştıran araçlardır. Bu teknolojiler hastaların kan şekerlerini sürekli izlemelerine ve tedavilerini daha iyi yönetmelerine yardımcı olur. Diyabet eğitimi ve destek grupları da diyabet yönetiminde önemli bir rol oynar. Diyabet eğitimi hastaların hastalıkları hakkında bilgi sahibi olmalarını ve kendi sağlıklarını daha iyi yönetmelerini sağlar. Destek grupları ise duygusal destek sunar ve hastaların deneyimlerini paylaşmalarına olanak tanır. Diyabeti önlemek için sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek önemlidir. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz, sağlıklı kilonun korunması ve sigara içmemek diyabet riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca ailede diyabet öyküsü olanlar düzenli sağlık kontrollerini ihmal etmemelidir. Sonuç olarak diyabet yönetilebilir bir hastalıktır ve sağlıklı yaşam tarzı değişiklikleriyle kontrol altında tutulabilir. Diyabetli kişiler doğru tedavi ve yaşam tarzı değişiklikleriyle sağlıklı ve aktif bir yaşam sürdürebilirler. Bu video diyabet hakkında kapsamlı bir bilgi sağlamayı amaçlıyor. Sağlıklı kalın ve düzenli sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.